Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağım işlem koruma işlemidir. Sizi her şeyden koruyacak olan bir işlemdir. Bunu cüzdanınızda taşıyabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve bu benim hazırladığım kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.